Evet, bugün hastanedeyiz. Kontrole geldim. Tahlil sonuçlarım çıkacak. Eşimle şöyle bir çay keyfi yapalım dedik. Sonuçları beklerken geldik birer çay içelim.
Hoca gelmemiş daha.
Edirne Tıp Fakültesindeyiz. Saat 10'da çıkacakmış sonuçlar.
Elinize sağlık.
Nerede olursa olsun çay keyfini yaparız. Bu bardaklarla ne kadar olursa artık.
Prostatla ilgili bir sıkıntısı var. Ha, getirdik Kosova'dan burada biraz.
Evet, sonuçları bekliyoruz. Evet, çayımızı içtik. Bu da kahve, kutlama kahvesi. Sonuçlarım temiz çıktı. Çok şükür. Kahvemi içip öyle çıkacağım yola hastaneden. Burada da güzel güzel güller var hastanenin bahçesinde. Baksana pembiş pembiş açmışlar. Bir kahve içip eşimle geri dönüş yapacağız. Sonuçlara sevindik. Sevincime bir kahve aldım. Hastaneden çıkmadan kahvemi içip öyle çıkacağım. Evi bekleyemedim yani eve gitmeyi kahve için. Kutlama kahvesi diyelim biz buna, değil mi canım? O biraz telaşlandı, bir şey çıkacak diye korktu. Yola devam. Şekeri çok olacak dedim ya, şekeri hiç olmamış.
Basacaktık ben.
<laughs> He?
Basacaktık gene. Dedim sana şekeri yok.
Olsun.
Biraz daha yükselt.
He?
Yükseltecektik onu.
Becerdi gene olsun. Kahve makinesinden kahve almayı <laughs> pek alışık değiliz. Biraz zorlandık ama yaptık. Burası Edirne. Edirne Tıp Fakültesi. Bu bölümde onkoloji bölümü. Sonuçlarım güzel çıkmış, tertemiz. Ben de onun şerefine şöyle kutlama yapıyorum sonuçlarım için. Kahvemi içiyorum.
Havada bir serin. Eşim de öksürüyor. Fazla tutmak istemiyorum onu. O benden daha hasta. Beni getiriyor kontrole ama bu kış bir öksürük geldi. Geçiremedi, gitti öksürüğü. Herkes de var. Herhalde.
En çok Mustafa Akar.
<laughs> Duyacak seni Mustafa. <laughs>
Çok.
Fabrikadan yanında çalışan, birlikte çalıştığı arkadaşında öksürük varmış eşimin. <laughs> Hem en çok onda öksürük vardı yani.
En çok onda değil. Bizimki hafif.
<laughs> Benimki hafif değil. Bu salgın gibi bir şey bu. Çabuk geçmeyi bu öksürük. Ne zamandan beri? 2 ay oldu. Gördün mü sonuçlar tertemiz. Daha senin başının etini yemeye devam edeceğim yavrum. Benden kurtuluşun yok. O da istemiyor bu bölüme gelsin. Eşim korkuyor bir şey diyecekler diye bana. Buraya geldim mi yürekler ağızda hepsinin. Bir ben rahatım. Hasta olan ben, rahat olan ben, endişelenen eşim ve çocuklarım. İyi, bugün erken bitti işimiz.
Ya şeye çıkmadı ya, tahlil yok.
Öğlenden önce tahlil olmayınca sadece önceki çekimleri aldık.
Öğleye kadar.
Öğleye kadar bitirdik işimizi. Şimdi Allah'ın izniyle geri dönüş yapacağız. Evime gittim mi de kendim şöyle güzel bir kahvemi kendim yapacağım gene misler gibi. Buradaki kutlama kahvesi. Sonuçların temiz olmasını. Moral kahvesi. Çayımızı içtik. Kahvemi içmeden olur mu? Kahvemi de içeceğim. Havalar böyle ısındı mı bir daha geldiğimizde Edirne'nin içine gidelim. Gezelim. Hava soğuk şimdi, hiçbir yere gitsen de anlamayız bir şey. Çöp kovası orada mı yavrum? At onu sen. Gidelim artık. Soğuk. Şimdi öksürüyor çok. Çok şükür Allah'ıma bir şükür. Sonuçlar tertemiz. Biz artık evimize gidebiliriz. Allah'ın izniyle.
Şeyler.
Burak nerede? He? Burada mı?
Araba muayene yok. Muayene yok. Gel şimdi araba yok.
<laughs> Arabamız var ama muayenesini yaptırmadığımız için gelemedik. Arabayla muayenesi olacak. Onun için böyle eşimle arabalarla geldik. Yapacak bir şey yok.
Anca.
Olsun. Arada böyle de lazım. <laughs> Eşim söyleniyor. Arabasız geldiğimiz için. Araba olsaydı belki Edirne'nin içine giderdik. Ama maalesef böyle olmuyor. Kış gibi soğuk.
İklimler değişti artık.
Kışın yoktu bile soğuk. Bu ne bile Mayıs ayı baya baya vallahi
İklimler yazın görmeyin insanı. Soğuk, serin, kış ayı sıcak.
koca kış balkonda oturdum, üşümedim. Şu an öyle bir soğuk var ki. Buradan şehir içi minibüslerine bineceğiz. Oradan da arabalara Burgaz'a. Oğlum da bizi alacak terminalde. Cami buraya yeni mi yapılıyor, tadilat mı?
Evet,
Yeni yapılıyor herhalde.
Stres yapma, stres yapma diyor amına koyayım.
Kuytu burası gene.
Sadece Mehmet abi bir şey söyleyemez. Aslında onu da açmaya hak yok sepeti. Ona da hak veriyorum. Bir sürü işi var adam tek şimdi. Ama aklım hak yapar bana. Çünkü oraları daha temizlemem gerekiyor. Ayranlar var. Hepsini dizmem gerekiyor. Hepsi bana benim şu an sorumluluğumda.
Burada bak yok.
Neşe bakmış sonuçları bizden önce görmüş o. Sonuçları.
Bakın araba geliyor.
Geleyim.
O kendiler mi?
Ay su da var. Nasıl Kerim?
İyice gel aşağı kadar.
Heh.
Soralım bakalım.
Sor bakalım.
Otogara gidiyor mu? Geç.
Heh, otogara gidiyorum.
Geç.
Tamam.
Buyur abla, sen ne yedin?
Dedim ki ben bindim otogarda, indiğim zaman kartı basarım, olur mu?
Tamam ya.
Tamam abla, bir şey demiyorum, sen bas abi.
Hadi bakalım. Yolumuza çıkıyoruz artık.
Elif doluymuş. Bunu açmadı ki.
Bugün aşağıda inemedik.
Bilemedim.
Tahlil yaptırdık mı aşağı inerdik buraya çaya. Hastanenin içinde içtik çayları. Eşim yanımdan kalktı. Çekim yapıyorum diyor. Öteye geçti. Rahatla çekeyim diye.
Buradan şimdi terminale gidiyoruz. Her taraf yemyeşil. Mis. Evet, otogara geldik.
Evet, otogar abi.
Evet, otogara geldik. Buradan da Lüleburgaz'a bineceğiz yine toplu taşımalara. Edirne otogarı burası. Ben ilerliyorum. Sen al biletleri. Bayağı bir yağmur yağdı bugün. Huzurlu bir şekilde gidiyoruz evimize.
3 mü aldın Ümit? Ben 3 aldım abi.
Ben burada eşimi bekleyeceğim. O biletleri alacak. Şuraya oturayım, eşimi oradan daha iyi görürüm gelirken. Bu arabaların birinden birine bilet alınacak şimdi. Evet. Burası Edirne Otogarı. Böyle daha iyi çekiyorum şu an.
Şöyle evime gideyim. Güzelce cennetime. Mis gibi Nescafe'mi yapayım. Daha sonra çayımı demleyeyim.
Abi neresi hoş geldin? Aldın mı? Verdin mi oraya?
Edirne güzel yer. Annemin memleketi diyelim biz buraya. Annem Havsalı. Edirne Havsa. Kuzucuk köyünden. Edirne'miz güzel. İlk defa bir gün öğlenleyin eve dönüyoruz. Eşim konuşarak geliyor. Garanti oğlum aramıştır. Merak edip. Kızımla konuştular çünkü. Aldın mı yavrum? He? Bu araba mı Kerim?
Buyurun, 15 dakikası var.
Biletleri almadık galiba.
Neresi?
Kestirdik.
Ha, orada kesediniz mi?
Parayı ödedik.
Öz Trakyalılar. Tamam, geçebilirsin arabaya. Ablam beraber misiniz?
Kemal Doğan, Kemal Doğan.
Tamam. Sizin neresi hanımefendi?
He?
Neresi?
Burgaz ikimiz de.
İkimiz de aynı.
Ha, beraber misiniz?
Evet.
Beraberiz.
Sizin? Ha, bilet aldınız mı? Bak beraber misiniz? Tamam, geçebilirsin.
Şuraya oturalım Kerim.
İstediğin yere otur abi.
Gel.
Şey bir şey olmaz değil mi? Yani biletler orada kaldı.
Niye almadın biletleri?
Bileti vermiyorlar.
Evet.
İsim geliyor buraya.
Öyle mi?
Hı hı.
Bilet vermezmiş. Ben ne diyeyim, niye öyle?
Nereye gideceğiz? Arkada da yer öyle güzel yok.
Olay bitti artık.
He? Dolu.
Neyse buraya bak.
15 dakika mı bekleyeceğiz?
Tabii tabii. 10 dakika.
Gel bakalım gel. Başka yok muydu araba Kerim?
Niye?
Başka yok mu yavrum?
Yok ben olsa
Bilet mi verme yeri?
Şey geliyormuş oraya.
Kim?
İçeriden bilet aldınız değil mi siz?
Evet.
Bilet.
İçeriden bilet almayanlar?
Ben biletleri parayı ödedik tabii.
Parayı ödemiş, bileti almamış eşim.
Tamam, ödediniz, sıkıntı yok. Elektronik bilet.
Hı.
Aynen.
Elektronik biletmiş o.
Tamam. 1, 2.
Sen kiminle konuşuyordun?
Ne iş o seni aramış. Aramış mı aramamış mı?
Aykut da söylemiş mi?
Yok artık daha.
Rahatsın değil mi anne? Tamam tamam rahat.
Kalktı mı acaba? Kahvede mi?
Ara bakalım. Haber.
Yok, rahatsız etmişim daha şey yapmaz ya.
He.
O uyumadım dedi ya, biraz uyusun.
Tamam o zaman.
Yaklaştığımız zaman ararız.
Yok sonra değil ya, aramayısınız beni.
Yok uyur ve görmedin mi?
Sen de kalsın, burada kalsın kalacağız.
Evet, hastane işimiz bitti. Cennetime döndüm. Kahve suyumu kaynattım. Hastanede bir tane içtik. Kahve, çay içtim, kahve içtim. Sonuçlarım Allah'ın izniyle temiz çıktı. Orada bir kutlama yaptım. Ama evime geldim, evimde kahve içmeden olur mu? Cennetimin keyfini çıkarmadan. Havada bir soğuk. Kış bildiğin kış, uzun kollu giydik. Lüleburgaz bugün baya baya bir soğuk. Böyle altına koymak için alalım bardağımızı. Biraz daha çaydanlıklarıma da bakmaya doyamıyorum. Şöyle koyalım. Cennetime çıkayım. Sabah giderken evleri toplu bıraktık hastaneye. Geldiğimde rahat etmek için bir akşam yemeği var yapılacak. Dün de süpürdüm, sildim. Bugün hastane var diye. Alalım bakalım. Ocağı söndürdüm mü diye bakıyorum ocağa da. Balkon soğuk ama soğuk moğuk oturacağım. Kendimi geleyim. Geç yattık, erken kalktık. Saat 6'da yoldaydık. 2-3 saat uykuylayım. Allah kahretmesin. Gördün mü? İşi sen. Gideyim peçete alayım şimdi. Tüh. Ah, cebimde bir var ama. Yazık yazık. Ne bu şimdi, nazar mı? Sakat uykusuzluk mu? Sakarlık mı? Var bir şey. Tam 2-3 saat uykuylayım dedim. Kahve gitti. Silelim hemen de kahve lekelerini.
Sakınan göze çöp batarmış. Benimkisi de o hesap. Korkarım batmasın balkonum. Geldiğim gibi daha onu yıkadım. Geldim kahveyi kendim döktüm işte. Olacak ya. Hı. Tekrar silerim burasını ıslak bezle. Oh Allah. Şükürler olsun. İçeride dursam uyku bastıracak dedim. Atayım kendimi balkona. Bir kahve içeyim, açılayım şöyle. Akşam yemeğini pişirelim. Hastaneye gittin mi git gel mahvoluyor insan. Ben burada videomu kapatıyorum. Kahvemi de içiyorum. Yemek videomda buluşmak üzere diyorum. Allah kalbinizden geçenlerin gerçek olmasını diliyorum. Benimkini de kabul etsin Allah'ım. Benim dileğim de olsun.